Fenerbahçe'nin altı numarasını getirecek uçak Paris'te. Mourinho'nun can dostu getiriyor. Foot Mercato'ya göre P S G'den ayrılmaya hazırlanan altı numara Danilo Pereira'ya Türkiye'den talip var. Danilo Pereira'nın menajerliğini Ali Koç'un deyimiyle Jose Mourinho'nun can dostu olan Jorge Mendes yapıyor. Fenerbahçe son birkaç gündür Sofyan Amrabat'ı transfer etmekle ilgileniyordu, ancak rota Paris'e ve Danilo Pereira'ya dönmüş gibi. Foot Mercato'ya göre Danilo Pereira'nın bu yaz katılmak istediği kulüp hakkında şimdiden çok net bir fikri var. Aslında P S G soyunma odasının patronlarından biri olan Danilo eski takımı F C Porto'ya dönme taraftarıydı. Danilo Pereira'nın Porto'ya transferi gerçekleşmedi. Üç tarafın tam bir anlaşmaya varamaması nedeniyle Danilo'nun Türkiye yolu açıldı. Danilo Pereira ile Türkiye'den birden fazla takım ilgileniyor. Amrabat'la benzer özellikleri var. Haberde herhangi bir takım isminden bahsedilmiyor, ancak Danilo Pereira hem Galatasaray'ın hem de Fenerbahçe'nin aradığı altı numara tanımına uyuyor. Sofyan Amrabat'a benzer özellikleri var. Danilo ve Mourinho'nun menajeri aynı. Danilo Pereira'nın bir başka özelliği ise menajerinin Jorge Mendes'in de menajeri ve can dostu, Ali Koç'un deyimiyle olan Jorge Mendes'te çalışması.